Kaynak bulmaya gelince merkezi hükümet elini çekiyor. Belediyelere talimat veriyor. Bulacaksınız, bir yere koyacaksınız. Ölüyor mu, kalıyor mu, yaşıyor mu onunla ben ilgili değilim diyor. Oysa gerçek bir kanunda, hayvanları korumak isteyen bir kanunda mutlaka bir fonun ayrılması, bir kaynağın ayrılması şarttır. Ama bunlar tabii ekonomiyi öyle bir hale getirdiler ki bırakın hayvanlara bir kaynak bulmayı, maalesef 86 milyonu inim inim inletiyorlar. Halkımız açlığın ve sefaletin pençesinde inim inim inliyor. En son TÜFE açıklandı. Son rakam 3. Aylık rakam 3. 4 aylık rakam 13.36. İnanırsanız ENAG'ınki çok daha yüksek. İTO'nunki daha yüksek. Makyajlı rakamlarla bile baktığınızda son ay %3 olmuş, 4 aylık enflasyon 13.36. Peki bu arkadaşların yıllık hedefleri neymiş? Bakıyorsunuz 17,5 ile %24 Merkez Bankası'nınki. Yani bu yılın başında demişler ki biz bir ekonomik program uygulayacağız. Bu ekonomik programında hedefi %17.5 yıllık enflasyon. Nereye gelmişiz 4 ayda? 13,5'a gelmişiz. Yani bitirmişiz. Şimdi kalan 8 ayda ancak ve ancak %5 enflasyon olursa beylerin hedefleri tutacak. Yani ekonomik programları çökmüş. Ekonomik programları neydi? Faizi yükselt, ekonomiyi bastır, enflasyonu düşür. Diyor ya havalı dezenflasyon programı. Hani dezenflasyon? Enflasyonun dibine kadar ortasındasınız. Ukrayna, savaş içerisindeki Ukrayna'nın yıllık enflasyonu %14. Yıllık enflasyonu %14. Senin 4 aylık enflasyonun %14. Zimbabwe, Arjantin, Sudan seviyesinde bir ülkesin ve ekonomiyi yönettiğini zannedenler de çıkıp yüzlü yüzlü konuşuyorlar. Ve ağır bir bedel ödüyoruz. %50 faiz veriyoruz. Dünyanın en yüksek faiz veren ülkesiyiz. Ama enflasyonda yine dünyanın en çok enflasyon olan ülkesiyiz. Peki biz bu enflasyonu niye veriyoruz? Faizi niye veriyoruz? Çünkü beyefendi bir gün kalktı, nas varken faiz veremem dedi. Ekonominin bütün dengelerini bozdu. Alt üst etti ve sonrasında Mehmet Şimşek'i faizleri artırsın diye getirdiler. Ama orada bir şey daha yaptılar. Kur korumalı mevduat. Dün Merkez Bankası açıkladı. Kur korumalı mevduatın Türkiye'ye maliyeti 60 milyar dolar. 2 trilyon lira yaklaşık. 60 milyar dolar, 2 trilyon lira. Peki sadece bu mu?
Mehmet Şimşek açıkladı. Efendim ekonomi öyle güçlüymüş ki şoklara karşı dirençliymiş. Şok hangisi? 19 Mart cuntası. Mehmet Şimşek itiraf ediyor. Şok geldi, karşıladık diyor. Yani 19 Mart cuntasının, cunta girişiminin aslında bir şok olduğu, ekonomiye bir şok olduğu en tepeden itiraf edilmiş durumda. Peki oradan ne kaybettik? Sadece yakılan döviz 60 milyar dolara yaklaştı. 60 milyar dolar. Yani diğer hesaplamalarla ekonomiye toplam bedelini 140 milyar dolar diyenler de var. Ama rakama baktığınızda Merkez Bankası 60 milyar dolar rezerv kaybetmiş. Şok dediği bu. 60 milyar dolar da siz daha önce kur korumalı mevduata verdiniz 120 milyar dolar. Bakın bunlarla neler yapılmaz ki? Emekli maaşı 30 bin lira olsun diyoruz değil mi? Yap. Depremde yıkılan konutların toplam değeri 1 trilyon. Yap. Asgari ücretin de karşılığını yap. Her şeyi yapabilecek bir para var ama bu para kur korumalı mevduat. Tayyip Erdoğan'ın saplantısı ve 19 Mart cuntası Tayyip Erdoğan'ın saplantısı yüzünden kaybedilmiştir. Cumhurbaşkanı'nın saplantıları, kendi ikbal kaygıları, koltuğuna yapışma kaygısı kur korumalı mevduatta 60 milyar dolar, 19 Mart cuntasında yani Ekrem İmamoğlu'nu yani karşısındaki en güçlü adayı cezaevine koyayım, kurtulayım kaygısı 60 milyar dolara mal oldu bu ülkeye, bu ülkenin yoksul insanlarına. Ve Nihat Zeybekçi çıkıp böyle bir faiz olmaz, ben bu faize niye yatırım yapayım? Ben yatırırım bankaya, alırım tıkır tıkır faizi diyor. Mehmet Şimşek de diyor ki öyle bahane olmaz. Hayır. %50 faiz ortamında yatırım yapılır tabii ki diyor. Ne dedikleri belli değil. Kaçacak yer arıyorlar. Mehmet Şimşek'in suyu ısınıyor. Apaçık ortada. Ama binbir zahmetle biriktirilmiş dövizi 19 Mart cuntası yapılabilsin de o şok atlatılabilsin diye 3 günde yakmaktan çekinmeyen bir siyasi anlayış var. Yazıklar olsun diyoruz. Değerli arkadaşlar, ekonomi böyle giderken Sayın Hakan Fidan benim hakkımda bir dava açmış. 200 milyon liralık bir tazminat davası açmış ve bu tazminat davası ile de benim kendisinin kişilik haklarına saldırdığımı iddia ediyor. Şimdi ben kendisinin iddialarından okuyorum. Dava dilekçesi buradadır.
Dava dilekçesinin içerisinde de benim hangi sözlerimi hakaret saydığını tek tek değerlendirelim. Kıbrıs malum, hepimizin bildiği. Tek tek söyleyeceğiz. Şimdi efendim, Kıbrıs'ta kara para trafiği yönetiliyor mu? Yönetiliyor. Uyuşturucu parası var mı? Var. Bahis, kumar oynatılıyor mu? Oynatılıyor. Bunların başındaki kişi kim? Halil Falyalı. Peki Halil Falyalı'nın ortağı kim? Yasin Ekrem Serim. Bakın belgesi var. Yani bu belge benim bulduğum bir belge değil. 5 yıldır her yerde var. Herkes biliyor bunu. Herkes biliyor. Buna yayın yasağı getirdiler. Ne? Yasin Ekrem Serim'le Halil Falyalı'nın ortaklığı belli olmasın. Ama böyle bir gerçeklik var işte. Var. Şimdi sen bu kişiyi hiçbir kamu görevi yokken özel kalem müdürü yapıyorsun Dışişleri Bakanlığı'na. Sonra Lefkoşa Büyükelçisi yapıyorsun. Ben bunu söylemeyeceksem ne söyleyeceğim? Demişim ki bakın, milyarlarca milyar dolar kazanılan ve bu kirli paradan da Ankara'da sarayda oturanların pay aldıkları bir yerdir. Ve bu payı daha rahat almak için oradaki bu kara para trafiğini yöneten kişiyle ortaklık yapan Yasin Ekrem Serim'i Lefkoşa Büyükelçisi yapacak kadar da korkusuz ve fütursuzdurlar. Evet, ne diyeceğiz? Halil Falyalı'nın ortağını özel kalem müdürü, sonra da Lefkoşa Büyükelçisi yaparsan sana fütursuz da deriz, bu vatana ihanettir de deriz, korkusuzsunuz da deriz, buradaki kara para trafiğiyle ilginiz nedir deriz. Sizi direkt kastetmiyoruz elbette ama Ankara'dakiler izin vermeden, Ankara'dakiler bundan pay almadan böylesine bir trafik yürütülebilir mi? Aklımızı alay mı ediyorsunuz? Gelirsiniz mahkemeye, tek tek bu iddialarıma cevap verirsiniz. Ama cesaretiniz varsa yapacaksınız bunu. Ben demişim ki Kıbrıs giderken gıkı çıkmıyor. Evet, çıkmıyor. 4 tane ülke, Türkiye Cumhuriyet, Güney Kıbrıs'ı tanırken gıkını çıkartmadın, duymadın, görmedin. En sonunda 15 gün sonra gerçek bir gazeteci sorunca da bu bizim aile meselemiz dedin. Senin ciddiyetin bu kadar. Ben bunu söylemeyecek miyim? Bundan da alınmış beyefendi. Dava dilekçesinde bu da var. Efendim, ben demişim ki bu bir ihanettir demişim. Evet, ihanettir. İhanetin ta kendisidir. Sen büyükelçi atarken dikkat etmezsen, böylesine sorunlu insanları atarsan elbette ki siyasi sorumluluğuna katlanacaksın. Ben siyasetçiyim ve bunu sorarım. Şimdi kaset iddiası var. Kaset iddialarını kim gündeme getirdi? Gündeme getiren Ayşem'den Akın bir gazeteci ve Falyalı'nın kasası dedikleri Cemil Önal. Ayşem'den Akın düzenli olarak tehditler alıyor ve bu Cemil Önal denen kişi de Hollanda'da öldürüldü. Yani susturuldu. Şimdi biz iddiaları söylüyoruz. Bu iddialar var. Ama siz Yasin Ekrem Serim'i niye oraya gönderdiğinizi, niye büyükelçi yaptığınızı ve dönüp de niye apar topar babasıyla birlikte görevden aldığınızı söyleyemezseniz bu iddiaların altında kalırsınız. Bunlar siyasi iddialar. Siz buna cevap vereceğiniz yerde mahkemelerle böyle bu tip yollarla acaba CHP'yi susturabilir misiniz diye düşünüyorsunuz. Susturamazsınız, susturamayacaksınız. Ama ben size gerçek bir soru sorayım. Gerçek bir soru sorayım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Hakan Fidan'ın adı Cumhurbaşkanı adayı olarak geçiyor. Niye? Çünkü diyorlar ki seçim zamanında olacak. 2028. Peki, eğer seçim zamanında olacaksa o halde Tayyip Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Adayınız kim? Sabahtan akşama kadar CHP'nin adayını konuşuyorsunuz. Sizin adayınız kim? Hakan Fidan mı? Ama demedi demeyin. Hakan Fidan'ın da diplomasında sorun olabilir. Hakan Fidan'ın CV'sine bakıyoruz. Hakan Fidan'ın kendi MİT'teki CV'sine bakıyoruz. Kendisinin üniversite eğitimi biraz şüpheli. Açıklanması lazım. Niye? Çünkü NATO görevi sırasında Almanya'da ve Maryland Üniversitesi'nin Almanya'da açtığı bir askerlerin gitmesi için açtığı bir üniversiteye gittiği söyleniyor CV'sinde. Peki bu üniversite gerçekten YÖK'ün tanıdığı, denkliğini kabul ettiği bir üniversite mi? Şüpheliyiz. Çünkü biz taradık bunu. E-Devlet'ten taradık. Bakın University of Maryland'ın University College biriminin şeyini girdiğimizde E-Devlet'ten diyor ki kurulumuzda mevcut uluslararası listelerde yer almamaktadır diyor. Şimdi buradan ben Sayın Hakan Fidan'a soruyorum. Sizin yüksek lisansınız var, doktoranız var ama lisans eğitiminizle ilgili bu tereddütü ortadan kaldırmak zorundasınız. University of Maryland, University College'a gittiğinizi söylüyorsunuz. Ama şu anda bizim ulaşabildiğimiz veriler içerisinde bu üniversiteyi YÖK'ün tanıdığı ve YÖK'ün denkliğini kabul ettiğine dönük hiçbir bilgi yok. Ve bu denklikle ilgili YÖK'teki birimde herkes birbirinden korkuyor. Oradaki kadroları tarumar etmişler ve herkes birbirinden korkuyor. Kimse cevap veremiyor. Ben şimdi resmi yoldan sordum. Soru önergesi verdim. Ama bir de sizin çıkıp Evet, ben bu üniversiteye gittim. O sırada da şöyle şöyle denkliği vardı. Veya bir Dışişleri Bakanı olarak YÖK'e söylerseniz anında denklik durumunu, gerçekten YÖK'ün tanıyıp tanımadığını, sizin eğitim yaptığınız yıllardaki ilişkisini rahatlıkla ortaya koyabilir ve siz bu şaibeden kurtulabilirsiniz. Kurtulmak zorundasınız. Değerli arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorusu olan varsa alabilirim. Yok herhalde. Değerli arkadaşlar, iki konuya daha fırsat bulmuşken değineyim. Şimdi Sayın Genel Başkanımıza saldıran şahıs Ocak ayında Saraçhane'ye geliyor ve cezaevinde yattığı sürede bazı mafyatik tiplerle ilişki içerisinde olduğunu, onların Ekrem İmamoğlu'ndan rahatsız olduğunu, onlarla iletişiminin devam ettiğini ve onların Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir suikast planladıklarını söylüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin görevlileri de alıyorlar, dinliyorlar, emniyete bildiriyorlar. Emniyet ne yapıyor? Emniyet 2 saat dinliyor. Sonrasında hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Düşünün, bir kişi evlat katili, toplum dışı bir cani geliyor, cezaevinde yatmış, ilişkileri var ve anlıyoruz ki şeylerinden, röportajlarından böyle mafyatik tiplerle de yakın ilişkisi olmuş. Onlar hakkında Ekrem İmamoğlu'nu öldürecekler diyor. Siz dönüp bir araştırma yapmıyorsunuz. Kimlerle görüştün? Kimlerle konuşuyorsun? Bunlar kimler? Sen cezaevindeki kimlerle temas halindesin? Hangi aralıklarla cezaevine gittin de onlarla konuştun, görüştün? Bu sorular sorulmadan böyle bir katil sokağa salını veriliyorsa savcılık, emniyet görevini yapmamış demektir. Görevinizi yapmadığınız için de bu katil, bu alçak sokakta dolaşıyor, emre amade, birileri azmettiriyor ve geliyor aklı sıra genel başkanımızı korkutacak. Aklı sıra. Arkasındaki güçler ona bu mesajı ver diyorlar, planlıyorlar, o da yapıyor. Ama burada emniyet görevini yapmamıştır. Savcılık görevini yapmamıştır. O sırada ayrıntılı baksalardı, GBT'sine baksalardı, sabıkasına baksalardı, cezaeviyle olan ilişkisini sorgulasalardı, orada kimlerle görüştüğünü dokümant etselerdi ve bir soruşturmayı derinleştirselerdi, bunların hiçbiri olmayabilirdi. Ama yapmamışlar. Ve muhtemeldir ki Bu alçağı genel başkanımıza saldırmak üzere yollayanlar, bundan bir mesaj verenler, korkuturuz, sindiririz, geri çektiririz diye düşünenler aynı zamanda buradaki ihmalin de birinci dereceden sorumlusudurlar. Emniyetin bu kişileri mutlaka ortaya çıkartması, bu ilişkileri çözmesi hiç olmasa bundan sonra şarttır. Başka türlü görevlerini yapmamış sayılırlar. Değerli arkadaşlar, bir diğer konu teğmenler meselesi. Biliyorsunuz daha önce teğmenler, Atatürk kokartını takmak istemeyen teğmenler olduğu piyade okulunda ve ona tepki veren başka teğmenler olduğu, sonrasındaki yapılan soruşturmada da bu teğmenlerin silahlı kuvvetlerle ilişiğinin kesildiği bilgisi bizde var. Ama iki ayrı idare mahkemesi kararı var. Birinde bu Atatürk kokartı takmayanlara tepki gösteren teğmenin görevden atılmasının ölçüsüz olduğu, yanlış olduğu, en ağır ceza olduğu, dolayısıyla verilmemesi gerektiği ve bu teğmenin silahlı kuvvetlerden ihraç edilmesinin yanlış olduğu ve iptal edilmesi gerektiğine dönük bir Danıştay kararı, yargı kararı var. 4. İdare Mahkemesi'nin kararı var. Yine aynı şekilde 5. İdare Mahkemesi'nde de bir başka kişinin bu teğmen hakkındaki açtığı idari yargı davasında bu ihraç işleminin hukuka uygun olduğu kararı var. Aynı işlem, aynı kişi, söz konusu işlem silahlı kuvvetlerden ihraç. 4. İdare Mahkemesi diyor ki bu diyor yanlıştır, ölçüsüzdür, kaldırıyorum. 6. İdare Mahkemesi diyor ki doğrudur, ölçülüdür, yapılması gerekendir, aynen devam etmelidir. Dolayısıyla Türkiye'deki yargının geldiği noktayı ortaya koyması bakımından son derece çarpıcı bir örnektir. Ama yeri gelmişken söyleyelim. Biz Tuzla Piyade Okulu'nda Atatürk kokartı takmaktan korkan o sözde subaylara tepki veren teğmenlerin de, mezuniyet töreninde kılıç kuşanırken subaylık yemin eden ve bu ülkeyi, bu toprakları namusu, şerefi ve canı pahasına koruyacağına dönük yemin eden, and içen teğmenlerin de sonuna kadar her şekilde arkasında olmaya devam edeceğiz.